Merhabalar arkadaşlar, Birol Elektronik Anahtar'dan hayırlı günler diliyorum herkese. Arkadaşlar, bugün bir C yüz seksenimiz var. Araç E L V hatası veriyordu. Ve aracı biz söktük. Gördüğünüz gibi gerekli parçaları dışarıda. Ve aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Araç çalışmıyor hatasıyla müşterimiz bizleri aradı. Biz de gördüğünüz gibi arkadaşlar aracı çalıştırdık. Biz de çekici yardımıyla aracı dükkanımıza çektirdik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gerekli parçalarını söküp aracımızı çalıştırdık. Topladıktan sonra da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Birol Elektronik Anahtar. Birol Elektronik Anahtar'dan hayırlı günler diliyorum herkese. Arkadaşlar C yüz seksenimize devam ettik. Aracı topladık. Gördüğünüz gibi eski haline getirdik. Araçta E L V hatası vardı. Yani direksiyon kilidi dediğimiz Mercedes'lerde olan bir kronik hataydı arkadaşlar. Hemen birlikte şöyle deneyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık. Arkadaşlar bu işlem araç şubemize ulaştıktan sonra ortalama bir bir buçuk saat gibi bir süre içerisinde aracı teslim ediyoruz. Bu aracı da aynı şekilde bir saat içinde söküp arızasını onarıp tekrar toplamamız ortalama bir saatimizi aldı. Arkadaşlar Mercedes kullanıcılarının birçoğunun başına gelen ve Mercedes'lerde kronik hata olan E L V hatası, yani direksiyon kilidi hatası başarıyla onarılmıştır. Müşterilerimize iyi günlerde kullanmalarını diliyoruz. Birol Elektronik Anahtar Bursa.